Alya. Aha, Emir çıktı ortaya. Emir, sen burada mıydın ya?
Hayır, burada.
Ben de sizi arıyordum. Nerede? Aa, Alya, ne yapıyorsunuz yahu? Aa, gözlerime inanamıyorum. Bunlar ne? Bu ne böyle? Koskoca arabayı mutfağın tezgahına mı koydun?
Yıkıyorum.
Aa, araba burada hiç yıkanır mı ya? Hem arabayı erkek çocukları yıkar, kız çocukları yıkar mı hiç ya?
Yıkar.
Nasıl yıkar? Emir yardım etsene ya. Niye yardım etmiyorsun hiç?
Nasıl yardım edeyim? Zaten bir bezim yok.
Bezin yok. Hemen sana bir tane bez bulalım o zaman. Tamam mı?
Tamam, burada.
Tamam, hadi bakalım. Emir, bezi buldun mu? Buldum.
Evet.
Alya, çok köpük yapmışsın ya. Bence onu biz ne yapalım biliyor musun? Aa çocuklar, ben bilseydim bu kadar bunun pis olduğunu ben oto yıkamacısına götürürdüm bunu ya. Bu evde yıkanır mı? Aferin Emir, ne güzel siliyorsun sen de öyle be. Bravo sana vallahi.
Ben?
Sen de harikasın Alya. Sen zaten bu işin piri olmuşsun. Baksana her tarafa köpük yapmışsın. Bak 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 bak. Vay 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 vay. Bence ne yapalım biliyor musunuz çocuklar? O köpükleri biz buradan alamayız. Biz en iyisi bunu ne yapalım? Doğru banyoya götürelim. Alya, Emir, hadi bak şey alalım şimdi arabayı. Hadi bakalım çocuklar. Bunu tut bakalım Alya'cığım, sen aşağı in. Emir sen de in. Ben size şimdi onu vereyim. Tamam mı? Beraber tutun. Doğru şeyi götürüyoruz. Ay, arabaya bakar mısınız arkadaşlar? Ay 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 ay, ne güzel yıkadınız bunu çocuklar ya. Bunu hemen ne yapalım biliyor musunuz? Tutun bakalım.
Hadi bir tane.
Tutun bakalım. Emir sen de tut.
Hayır.
Emir tut tut. Şuradan arkadan aferin. Hadi bakalım. Aferin size.
Çok yakışıklı.
Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Aa, harika. Bravo çocuk. Bakalım durulayın bakalım çocuklar.
Ya.
Ama sırayla yapın Alya o işi. Alya. Biraz da Emir durulası. Alya.
Ama.
Oley. Ah, sıçratmayın üstünüze. Bakayım. Aa, tamam. Çok güzel durulandı. Aferin be. Çok da güzel sildiniz. Bravo size.
Bakayım arabama bakayım. Bu benim arabam, çok güzel kokuyor.
Allah, pırıl pırıl. Pırıl pırıl yaptınız ya. Harikasınız çocuklar. Hadi arkadaşlarınıza el sallayın.
Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Aşağıda bir link var. Ona da basmayı unutmayın. Size kocaman kalpler atıyorum.
Hı hı.
O yüzden size diyorum ki görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.